Konusuna gelince Lewis Baker da zaten hem Benik Afobe hem Lewis Baker'ı Eddie Newton çok iyi tanıyor. İngiltere'den bildikleri için Lewis Baker'la özellikle Chelsea'de çalıştı. Lewis Baker'ın kariyerine baktığın zaman en önemli çıkışı Vitesse'de yaşamıştı. Vitesse'deki performansı tekrar onu Chelsea'ye getirdi. Sonra tekrar en son Fortuna Düsseldorf'taydı. Şimdi Fortuna Düsseldorf'taki performansı 8 maç. 8 maç oynadı. Yani normal şartlarda ben bir yerin teknik direktörüyüm. Bir menajer arkadaş ya da kulüpten birisi dedi ki hocam 8 maç oynamış. İşte geçmişinde 8 tane kulübe kiralık gitmiş, orası burası. Yani normal şartlarda değerlendirirken iki kere düşünürsün. Ama buradaki Trabzonspor'un Lewis Baker'ı transfer etmesinin en büyük kriteri Eddie Newton'un bu oyuncuyu çok iyi tanıması. Ve neler yapabileceğini, nasıl katkıda bulunabileceğini doğru hesapladığını düşünüyorum. Ve Lewis Baker'ın da Türkiye'de iki ayağını kullanabilen, uzaktan şut atabilen, araya kilit paslar verebilen çok değerli bir oyuncu. Değerli oyuncu sınıfında olduğu için Chelsea yıllar boyu kiraya verdi. Daha yaşı da çok çok değil.
95'li bildiğim kadarıyla.
Yani 25-26 yaşında bir oyuncu. Ve hep bir beklenti içerisinde. Milli takımlar, İngiltere milli takımlarının her yaş kategorisinde oynadı.
Hı hı.
Bence yine doğru bir transfer olduğunu düşünüyorum. Ve hatta Trabzonspor'un da böyle böyle de kal.